Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA Online dördün son videosuyla karşınızdayım. Son video olmasının sebebi oyunun kapanması, yani Türkiye sunucusunda ve bunları bizzat okuyacağım. Önemli duyuru olarak paylaşılmış saat şey sekiz Şubat saat on ikide. Evet, başlıyoruz. Değerli oyuncularımız, bildiğiniz üzere falan filan çok beğenildi. Bugün dokuz Mart iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye'deki E A Sports FIFA Online dört oyun sunucularının durdurulacağını ve projenin kapatılacağını bildirmek isteriz. Yani Türkiye üzerinde. sekiz Şubat tarihinden itibaren yüz bir X P web sitesinden oyun içi para birimini devre dışı bırakacakmış. FIFA Online dört sunucuları dokuz Mart iki bin yirmi üç tarihinde kalıcı olarak kapatılacaktır. Bu süre zarfında yanımızda olduğunuz için, maçlar güzel olduğunuz için teşekkür ederiz. Sıkça sorulan sorular olarak kapanma süreci nasıl işleyecek? sekiz Şubat tarihinde öğlen devre dışı bulunacak parayla şeyler. dokuz Mart sıfır sıfırda sunucular tamamen kapatılacakmış. Oynamaya devam ediyor. Evet, oynamaya devam edebilirsin. Hesabındaki oyun içi bakiyen sekiz Mart yirmi üç elli dokuz oyun paketleri ve ödülleri harcayabilirsin. Kullanmadıysan geri alabilir misin? Geri alamazsın. Yani şöyle başka bir oyunda kullanabilir misin? Hesabıma iade edilen bakiyesini ne için kullanabilirim? Oyunlar için A yüz bir Artifact falan filan diyor. Kendi oyunu. Hesabın yüz bir X P oluşturduğu süresi olarak erişebilir, kullanılabilir. Farklı bölgelerinde diğer yayıncılar tarafından ne yazık ki diğer bölgelerdeki versiyonlara transfer etmem mümkün olmayacak. Yani Tayland sunucusu bulanlar olmuş. Fakat Tayland sunucusunda da ping çok yüksek oluyormuş. Benim gördüğüm o. Ben çok kez e, demiştim videolarda da, hani bu oyun şöyle sıkıntısı var, böyle şeyi var. İkide bir momentum, momentum, elimden geldiğince uğraşıyorum, yok oyuncu güçsüz diye kaybediyorum falan. Patladı. Bir yerde patladı. Nerede patladı? Belki buradan patlamamıştır bilemem ama patladı yani oyun. Evet, şimdi FIFA Online dörde geçiş yaptım. Burada bir sürü ödülüm varmış. Bunları alalım. Şuradan hatta üç günlük S V I P kullanalım. Zaten iki gün sonra oyun bitecek. Şunları hızlı hızlı tıklayalım. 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 Bunlar otuz gün. yedi, otuz yedi, yedi daha kırk dört, elli, elli yedi, altmış dört günlük S V I P çöp oldu. dört günlük, dört tane yedi günlük L N, üç tane yedi günlük S P L Spotlight, bir Legendary Numbers, üç tane yedi günlük Back to Back, şu iki yüz liraya alalım. Ondan sonra burada T O T, üç günlük bir tane Heroes, T O T, Cup, L N. Bunların hepsi çöp oldu. Ama bunları açacağım. Bakalım ne çıkacakmış. Kullanamadık. Şimdi kullanmak nasipmiş.
Draft tamamlandı. Hop. İstediğimi seçebiliyor muyum? Seçemiyorum herhalde. Bir tane aç. Ben Ronaldo bekliyorum ama ne gelir bilemeyiz. Yani belki Belçikalı geldi. Mbappe diyecektim. Kevin De Bruyne falan mı gelecek? Aynen aga. Kevin De Bruyne yüz on birlik. Ondan sonra Kap. Kap Ronaldo bekliyoruz. Geliyor, geliyor. Hop. Portekiz. Sağ açık Ronaldo. Ha yok, Figo geldi lan. Güzel şaşırttı. Heroes. Bunu çok kullandım zamanında. Alman. Santrafor. Alman Santrafor aklıma hiç gelmedi. Mario Gomez. Evet. Gelmeden söyledim. Aa, diğerini görmedik. Diğeri neydi? İkisini birden açtım. Dudek gelmiş. Dudek. yirmi iki Tots. yirmi iki Tots'tan her türlü Ronaldo geliyormuş. Ben boşuna Ronaldo istemişim. Hemen Space'e basalım. Bunun ne olduğunu biliyoruz zaten. Burada da L N Ronaldo. Bunu da biliyoruz. Back to back'ten Cristiano Ronaldo. üç tane. elli tane Ronaldo mu oldu? Altta iki tane daha Ronaldo. Gelecek şimdi. üç tane Haaland. yüz on dörtlük. Kullan. Daha doğrusu yedi günlük. yüz on dörtlük yedi günlük. Tamam, yedi, on dört, yirmi bir günlük yani. Kullanmadım ama ben hiçbirini kullanmama ihtiyaç kalmamıştı. Spotlight. L N'den de o bundan da otuz günlük mü? yedi. otuz maaşı var.
dört tane de Ronaldo mu oldu? Acaba üst üste ekleniyor mu? Merak ettiğim konu o. Aynen otuz gün yazıyor. Ekleniyormuş. Evet, takımım böyleydi. Emek harcadım. Çok emek harcadım bu takımı yapmak için. Evet, Ronaldo, Haaland, Ron- Cristiano Ronaldo, Kevin De Bruyne, bir tane daha Cristiano Ronaldo, Figo, Mario Gomez, Dudek. Dudek'i buraya alsak ne olur mesela? yüz on iki, yüz sekiz olur. Dudek bir işe yaramaz burada, benim adamım. Çok çok daha iyi. Alisson. Alisson daha yükselmemiş. yüz on dört olacakmış. Mario Gomez santrafor gerek yok. Luis Figo sağ açık. Yani olsa olsa şunun yerine gelirdi ama. Bir şey yapalım. Diğer kulübe gidelim. Heh. Burada maaş sıkıntısı yok. Bir bok yok. Buradan herkesi alacağım. Çatır çatır hem de. yüz yirmi iki oldu. Sol tarafa Cristiano Ronaldo'yu koydum. yüz on yedi. M O şuraya bir Kevin De Bruyne. Hop. Şöyle yapalım aynen. Garınca yüz on sekizde. Haaland var. Haaland yedeğimiz diyeyim. Bu Ronaldo burada mı iyi? Her yerde yüz on yedi mi? Aynen. Luis Figo yüz on dört. Mario Gomez, Dudek. Dudek'le başlayalım. Kaleci zaten şey. Evet, Trabzonspor'la maçım varmış ligde. Seçkin bir yaptım. Seçkin üç cidden zorluyor. Seçkin birde bir deneyelim. İkinci yarıda bunları alacağım. Haaland içeri gir. Ronaldo'yu Ronaldo'ya gerek yok. Figo gel. Diğer Ronaldo'ya da gerek yok. Klose kötüymüş zaten, geç. Oynadık onunla bayağı. Alisson dursun. Hatta Van der Sar dursun. Van der Sar'la hiç oynamadım ya. Geldi ve hiç oynamadım yani. Ve maç başlıyor.
Hakemin düdüğünü çalıyor. Maça Galatasaray başlıyor.
Evet, Galatasaray başlıyor. Kevin De Bruyne, Fabinho,
Kevin De Bruyne.
Fernandinho, güzel şık bir pas. Ronaldo, Ronaldo'dan aldılar.
Dorukhan Toköz.
Kapın, kapın basın hemen. Kafa oğlum, senin burada ne işin var?
Topla birlikte ilerliyor. Şut şansı. Kaleci topa geçit vermiyor. Çok güzel uzandı.
Aldık, aldık, aldık.
Trabzon başlar başlamaz güzel bir baskı oluşturdu.
Fernandinho.
Fakat kontra atak yapıp gol atabilecek miyiz?
Her an orta gelebilir.
Güzel bir keseyim dedim.
Orta alanda pas yaparken bir top kaybı.
Olmadı.
Cristiano Ronaldo şimdi arkadaşı da geldi.
Yapma be. Ben ilk başta Ronaldo'ya atacaktım.
Dorukhan Toköz.
Sonra Cristiano Ronaldo'ya attı. Geri Ronaldo'ya atayım dedim.
Bruno Peres.
Atamadım. Bu arada analogla oynuyorum.
Takım arkadaşına geri yolladı.
Analog benim için çok zor.
Yerinde bir müdahale.
Analog kullanan bir insan değilim. Burada bu oyunda düzeltme gibi bir olay yok.
Ronaldo. Rakibinden kurtuldu.
Ekstra bir program yüklemek gerekiyor.
Topla tek başına.
Ben de yüklemedim daha. Yükleyeceğim diye düşünüyordum.
Atak taç atışıyla devam ediyor.
Oyun bitti yani. Şu an ihtiyacım olmadığı için de. Cafu
Şimdi ceza sahasına orta.
kestik de kesemedik yani. Son maçımda kazanacak mıyım, kaybedecek miyim hiçbir fikrim yok.
Abdülkadir Ömür. Yerinde bir müdahaleyle aldı topu. Garrincha.
Garinca.
Aralarında paslaştılar.
Güzel bir pas.
Süratle ilerliyor.
Hop.
Luis gol, Galatasaray'ın golü.
Tertemiz.
Doğru yerde, çok doğru bir tercih.
Ronaldo
Top ağlarda skoru yaptı.
işi bitiriyor.
Gerçekten çok iyi vurdu topa. Verdiği falso, topun havada süzülüşü cidden muazzamdı. Bu plase de ona yakışırdı zaten. İlk düdüğün yarım saat sonrasında ilk gol geliyor.
Ha. Bu arada şeyi göstereceğim.
Rakibinden topu kazandı.
Topu bir alsam göstereceğim de.
Fernandinho.
Ah.
Edin Visca.
Sadece yön tuşlarını, yön tuşları değil de işte shoot, R bir, R iki onları değiştirdim.
Fernandinho.
Onun dışında herhangi bir ayar yapmadım. Şöyle göstereyim. Şunu şöyle çevirdiğimde şut olan analogda değişik değişik hareketler yapıyor.
Anthony Nwakaeme.
Bunu göstereceğim diye gol yemem kötü olur. Yemem herhalde. Amına koyayım. Penaltı.
Maçın hakemi penaltıyı veriyor. Karşılaşmanın hakemi müdahale sonrası penaltı diyor. Penaltı kararı doğru Murat. Oyuncu sarı kartı.
Hop amına koyayım.
Penaltıyı iyi kullandı. Golün tekrarını izliyoruz.
Ya hareket gösteriyorduk ya.
Güzel bir vuruşla ağları havalandırdı. Penaltı tekrar ekranda.
Analog çevirince hareketler yapıyor.
Çok soğukkanlı bir vuruş.
Bakın şimdi göstereceğim. Hop hop.
Beraberlik golü ve skor bir bir.
Ben direkt rastgele çeviriyorum. Onu kontrolü yapanlar vardır da.
Abdülkadir.
Ama şimdi ciddi oynayacağım. Bu maçı kaybetmek istemiyorum. Berabere kalmak da istemiyorum. Kazanmak istiyorum.
Şimdi müdahalesiyle topu aldı.
İlk yarı bitince diğer oyuncuları da deneyeceğim.
Fernandinho. Kevin De Bruyne.
Marcelo.
Yapma be, bitirme be.
İlk kırk beş
Hemen durdurdum. Ronaldo'yu çıkaracağım. Evet, Ronaldo'yu çıkaracağım. Garinca şeyi. Garinca'yı çıkarmam. Haaland'ı alsam. Daha doğrusu Haaland'ı şöyle yapsam. Ronaldo yine dursa diyeceğim. Mario Gomez'i biliyoruz zaten. Hayır, Luis Figo'yu alabilirim. Evet. Luis Figo'yu alacağım. Başka da bir oyuncu yok. Kaleci olarak Van der Sar'ı alacağım. Kevin De Bruyne oynadık. Ronaldo ile oynadık. Hatta şu Ronaldo'yu geçip Cristiano Ronaldo yapalım forvete. Bir de onu deneyelim.
ve hoca üç oyuncusunu birden oyundan alıyor.
Takıldı ama.
Hakem düdüğünü çaldı. İkinci yarıya Trabzonspor başladı.
Çok iyi. Çok basit bir hata. Uf, hoppa be.
Gol! Galatasaray'ın golü!
Cristiano Ronaldo
Jeneriklik bir vuruş. Jeneriklik bir gol.
gelir gelmez golünü atıyor.
İnanılmaz bir gol. Bu onun imza gollerinden biri.
Ben bu kadar basit bir hata beklemiyordum.
Ve skor iki bir oluyor.
Oldu. Seçkin bir böyle basit bir hata yapmaz yani.
Dorukhan. Edin Visca. Abdülkadir Ömür. Marcelo. Figo.
Figo. Luis Figo. Figo. Güzel çekti.
Orta, orta Ronaldo'ya doğru.
Hadi be. Ronaldo gerçek hayattaki gibi burada da üç metre zıplıyor mu? Bir denemek istedik.
Bruno Peres.
Haydi alamadık. Ibanez muhteşem bir defans. Üçüncü seviyeye yükseltene kadar anam ağladı.
Garrincha.
Garrincha. Garrincha'yı da çok beğeniyorum.
Fabinho.
Onu üçüncü seviye yapacaktım. Aklımda o vardı.
Haaland.
Figo alır, Figo alır. Helal Figo.
Marcelo. Bruno Peres.
Figo kaptırdı.
Abdülkadir.
Hadi oğlum yemeyin lan.
Visca.
Normalde şu an böyle atak yapmazdım.
Dorukhan Toköz.
E, görev yapıyor olduğumda yapmıyorum.
Abdülkadir Ömür.
Defansta paslaşıyorum. beş defans yapıyorum hatta.
Söküp aldı topu ayağından.
Ama şimdi seçkin birde de oynamıyorum ben normal. Seçkin iki, ikide oynuyorum.
Stefano Denswil.
Bazen gaza gelip üçte oynuyorum.
Trabzonspor serbest vuruş kullanacak.
Yapma be. Şu lig maçı benim için daha keyifliydi. Yani o bir v bir online maçta.
Denswil.
Çünkü delikanlıca oynanıyordu. Ha, o onun oyuncusu kötüymüş, onun oyuncusu iyiymiş.
Abdülkadir Ömür.
Momentummuş. Yok bu maç. Her attığım gol diğer maç.
Adrese teslim paslar. Çok güzel oynadılar.
Attığım hiçbir gol şut kaleye bile bulmuyor gibi bir durum yok yani.
Rakiplerinin açık vermesini bekliyorlar. Bir orta. Oyuna tam ısınmadan önemli bir kurtarış.
Senin ananı sikeyim ben. Neye oraya atıyorsun ya?
Kaleci isabetli vuramadı. Top dışarı çıkıyor. Her an orta gelebilir.
Çok güzel bir pas.
Galatasaray tek farkla önde.
Aslında bir taktikti falan.
Maçın bitimine son yedi dakika.
Garınca, Garınca. Maçın bitiminde mi? seksen dört olmuş lan.
Şimdi ortasını yapabilir.
Açtı. Hadi be.
Gelen topu yumrukla çıkarmayı tercih etti. Taç atışını Galatasaray kullanacak.
Hacı Galatasaray kullan. Şurada bir adam gördüm. Buraya da atmak istememiştim. Fabinho'ya atmak istemiştim ama son dakikada bir gol yemezse iyi.
Robinho. Bakasetas.
Haaland gerilerden koşuyor.
Cornelius. Normal süreye ek olarak iki dakika uzatma oynanacak.
Sikin analarını, gol yemeyin. Bir kontra atak. üç bir mi biter? Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo kaleciyle karşı karşıya. Biraz köşede ama yerden attı lan.
İkili arasındaki düelloda bu sefer galip gelen taraf kaleci oluyor.
Neden yerden attı?
Bu topun rakibi beraber.
Evet, gerçek maçtaki gibi iki bir bitti bu arada. Bakalım üçe üç, üçe üç. Çok aman aman ikimiz de eşit oynamıştı rekabet olarak. yirmi takım bilinirliği yüz iki. Evet arkadaşlar, bu videomun sonuna gelelim. Beni beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi, videolarım hoşunuza gidiyorsa abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.